Ay canlarım benim, canlarım. Kurban olurum ben size. Geldim ziyaretinize yavrum benim, yavrum. Özledim ben sizi, özledim. Acıktınız mı? Ha? Acıktınız mı? Dur. Hadi gel yemeğinizi yapalım yavrum benim. Gelin. Gel. Gel yavrum benim, gel. Ay kurban olurum. Bu da yavrularımın sütü. Ekmeğin üzerine süt. Vereceğim ben size, vereceğim. Annem vereceğim ben size yavrum benim. Heh, önce bir dökelim bir. Heh. Bak. Bak kurban olurum ben size. Annem, yavrum kıyamam ben size. Siz hasta olmayın, mağdur olmayın. Siz yeter ki üzülmeyin. Gel. Gel. Tek tek doğrayacağım. Hadi yiyin yavrum, hadi güzelim. Ha, aferin benim çocuklarıma, canlarıma, aferin. Gel, hadi gelin yiyin. Hadi yavrum benim, gel. Ay. Ablası da bunlara mama göndermiş. Keselim ağzını. Heh. Biraz bunu boşaltalım, tamam mı? Biraz da diğer kardeşlerine götürelim. Başka yerlere götürelim. Tamam mı anneciğim? Heh. Ablası. Sayın arkadaşlar, şimdi kendi köyüme Belmendi'ye gidiyorum. Orada da e, anne köpek ve çocukları var. Onlara yemek vereceğiz. Oradan da Engili'ye geçeceğim. Hastanenin yanındakilere bıraktık, onlara baktık. Şimdi Bermendi'ye gidiyorum, Savaş Köyü'ne. Kendi doğup büyüdüm köyüme gidiyorum. Benim yavrum. Çık ablası. Gel. Çık. Ben bir tane şu bidonu, bidonu keseceğim yavrum. İçine su koyacağım yavrum. Suları falan yok kız, yazık. Şuna bak. Yazık yazık. Vallahi billahi yazık. Nereye gitti benim bıçağım? Bıçak nerede?
Getirdim yavrum. Ay canlarım benim. Bu da köyümün melekleri. Kurban olurum ben size. Bak geldim size ziyarete. Bak anne hadi yiyin. Hah, hadi kurban olurum hadi yiyin. Bak çocuklarına yemek getirdim ben senin. Yavrum benim. Ah canlarım benim. Yerim ben sizi. Hadi yiyin. Hadi kuzum. Evet. Akşehir'imizin Savaş Mahallesi. Doğdum büyüdüm köyümün bebişleri, canları. Yavrum benim. Kurban olurum ben onlara. Kurban olurum ben bunlara. Arkadaşlar hayvanları lütfen besleyelim. Onları aç bırakmayalım. Anneyi üzmeyelim. Anne çocuğuna nereden bulacak yemek yedirecek yazık. Değil mi? Değil mi yavrum? Nereden bulacaksın değil mi anneciğim? Biz vereceğiz, sen de çocuğuna götüreceksin. Ay şu güzelliklere bak ablası. Çok tatlılar değil mi? Aman aman Allah'ım Allah'ım benim meleklerim bunlar. Ben dur size su, su da vereceğim ben. Su da vereceğim ben size. Annem. Ah bak bak meleğim. Oy benim canım. Ah canım benim. Ah yavrum benim. Kurban olurum ben size. Çok tatlı abla. Hadi suyumuzu koyalım. Gel. Su da için. Hadi gel. Gel annem. Gel. Gel. Hadi, su. Su. Su demek hayat demek. Siz suyu falan nereden bulacaksınız içeceksiniz anneciğim? Ha, hadi için. Ha, hadi yavrum. Hadi için. Ha, ha, hadi için. Ablası bak bu da suları. Heh. Hayır, kavga yok. Kavga yok anneciğim lütfen. Heh. Ben bir de canlarıma mama dökeyim birazcık ablası. Heh. Heh, gel. Hadi bir de mama yapalım size. Gel. Gel kuzum. Meleklerim benim. Heh, gel. Bak abla size mama göndermiş ya. Mama. Heh. Bir de mama koyalım size. Heh. Hadi çocuğum. Hadi hadi hadi. Ablanıza dua edin tamam mı anne? Siz şu yatanları da göster. Bak oynuyorlar. Siz videoları çekiyorlar. Ablası çok güzeller değil mi? Çok tatlılar. Oy. Oy benim canlarım bunlar benim canlarım.
Evet, Bermendi'ye yavrularımı beslemeye geldim. Kurban olurum ben. Bunlar yedikçe ben çok mutlu oluyorum. Ya çok mutlu oluyorum ben sizi yedikçe yavrum benim. Çocuğum benim. Uy, oh. Çocukların çok tatlı. Senin gibi yavrum benim. Senin gibi çok tatlı çocukların. Evet, şu anda Bermen'de Savaş Mahallesi'ndeyiz. Doğup büyüdüğüm köyümdeyiz. Burası da rahmetli Fedail Aşası teyzemin bahçesinde yavrular ve anneler. Sağ olsun Ayşe ablamın oğlu Emir, köfteci Emir geldi. Anne, annesi anneannesinin bahçesinde bu yavruları besledi. Allah ondan da razı olsun. Çok teşekkür ederim Emir'e. Bir telefon açtım. Dedim böyle böyle anneannenin bahçesinde Bermen'de de köpekler var. Ondan sonra onlara yemek götürebilir misin ablacığım dedim. Ne demek abla? Hemen dedi ve götürdü, bana mesaj attı. Allah Emir'den bin kat razı olsun. Köfteci Emir'den. Heh, suyunuzu da doldurdum bak. Heh. Hadi için anneciğim. Bak bu size biraz yeter. Tamam mı anne? İnsanlarda biraz vicdan varsa gelip buraya su dökerler size yavrum benim. Ben Akşehir'den gelip sizleri düşünüyorum. Bak su, yemek koyuyorum. Su demek hayat demek. Yemek bulamasan da suyla bile hayatta kalabilir insan. İnsanlar da hayvanlar da. O yüzden susuz olmaz anneciğim. Sizin işinizi zorlaştırmayacak insanlar. Yani su aramak için gerek yok. Koyacaksın buraya, içecek hayvanlar. Değil mi yavrum benim? Oy kurban olurum ben size annem. Oy şu Allah'ın güzelliğine bak. Ne kadar güzel yaratmış sizi yavrum benim. Ne kadar güzel yaratmış. Sizi yaradana kurban. Canlarım benim. Şu anda çıktık Bermende'den. Bermende'deki hayvanlarımızı besledik. Suyunu da koyduk. Onları mutlu ettik. Şimdi Engili'ye gidiyoruz. Engil'deki hayvanlarımıza bir bakalım bak bakalım. Yemekleri var mı? Suyu var mı? Vatandaşlar yemek ekmek götürmüşler mi? Bir de orayı görelim. Bir de orayı ziyaret edelim. Arkadaşlar. Böyle yapınca vicdanım inanın o kadar çok rahat ki. Zaten vicdanım çok rahat. Her yönüyle. Oy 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 ikram gibi. Ama kız gelişine bak kız şimdi. Evet, şimdi Engil'deki yavrularımızı doyuruyoruz. Allah razı olsun. Diğer hayvanseverler de gelip bunlara bakıyorlar. Yücel abim, Akşehir'imizin değerli ve kıymetli gençleri. Evet, bu hayvanımızın da kulaklarını kesmişler. Hangi şerefsiz kesti bilmiyorum. Yazık, günah değil mi ya? Ne vicdansız bu insanlar. Allah Allah. Aslında bulacaksın onu, onu da kulak kulaklarını keseceğiz. Evet, yavrularımızın karnını doyurduk. Evet, bu yavrularımıza Zabıta, Akşehir'imizin zabıtası Süleyman Önder abicim ve arkadaşları da gelip bakıyorlar. Allah onlardan da razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Gönlü yüreği güzel insanlara, hayvansever insanlara. İşte vicdanlı ve merhametli iyi insan, Müslüman olmak demek bu demek. Bu hayvanları mutlu etmek, Allah'ı mutlu etmek demektir. Yüce Yaradanımızı mutlu etmek demektir. Yazık günah şunlar. Bunlar bizlere muhtaç. Biz bunlara vereceğiz, bunlar yiyecek. Bunlar nereden bulacaklar yemek, su, ekmek? Yani bu hayvanların işlerini zorlaştırıyorlar. Kıyamam size ya. Yavrum benim, canlarım benim. Vallahi sevgili arkadaşlar, gelip buralarda içiyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Ondan sonra da tutuyorlar. İçtikleri biraları, şişeleri, rakıları kırıyorlar. Ay ne terbiyesizsiniz ya. Ne vicdansızsınız ya siz. Şu yapılır mı ya? Yapılır mı? Ha? Müslümana yakışır mı pis pasaklı olmak? Ne bu? Ne bu? Hayvanların ayağını batacak. Allah zavallınızı versin size. Güzel evlatlar yetiştirin, güzel evlatlar yetiştirin. Öyle manyak munyak evlatlar yetiştirmeyin. Çevreye zarar veren evlatlar yetiştirmeyin. Bu ne? Bu rezillik. Terbiyesiz lan bu bunlar. Terbiyesiz bu insanlar. Tatlı. Değil mi anneciğim? Çok tatlı. Uy, lokum, lokum bunlar, lokum. Bunlar benim bayram lokumum. Çikolatam benim bunlar. Bunlar benim sütlacım. Bunlar benim baklavam. Oy Allah'ım. Ben bunlarla her gün bayram gibi yaşıyorum. Benim her günüm bayram. Bunlarla böyle sevdiğim için, baktığım için bana her gün bayram. Oy kurban olurum ben bunlara. Kurban olurum. Evet arkadaşlar. Ben Engil'de besleme yaparken Süleyman Önder abicimi kulakları çınlattım. Derler ya iyi insan lafın üstüne denk gelir diye. Süleyman Önder e, abicim ve arkadaşı değerli ve kıymetli Murat Ay beyefendi ile birlikte geldiler. Bebişlere yemek ekmek getirmişler sağ olsunlar. Onlar da karınlarını doyuruyorlar. Murat, Süleyman abicim, Allah sizlere sağlık sıhhat versin. Hiçbir zaman sırtınız yere gelmesin inşallah. Avuçladığınız altın olsun. Ha, evlatlarınız en güzel yerlere gelsin.